Arkadaşlar selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size şimdi banyodan sesleniyorum. Çamaşır makinesinde akıllılarda özellikle su giderinde bir sıkıntı var, su gideri tıkalı gibi uyarılar veriyorsa ya da akıllı değilse bir uyarı vesaire vermiyor, eski tip makinaysa da bunu yapabilirsiniz. Bir su giderinde sıkıntı var, alttan su çıkıyorsa bunun nedeni şu gördüğünüz alt kısımda bir şeylerin tıkanmış olması. Şimdi gelin bu alt kısmı açalım. Şimdi şuralarında düğmeleri var. Açıyorum. Açtım. Arada bu şu kısımda, burada içeride makinenin iç kısmında çamaşır yıkanırken bir şeyler kaçıyorsa bu alt kısımda genelde birikiyor. Bu da suyun buranın tıkanmasını sağlıyor. Yani zarar veriyor. Şimdi bu kısmı açarken öncelikle açmadan önce altına bir bez koymalıyız. Çünkü bayağı bir su çıkabilir. Sonrasında ev battı olmasın. Şöyle kalınca bir havlu koydum. Şimdi açalım. Benim ikidir makinemde su çıkışında sıkıntı olduğu söyleniyordu. Bakalım içinden bir şey çıkacak mı? Bundan mı kaynaklı yoksa daha büyük bir sorunum mu var? Onu görmüş olacağız. Bayağı kirlenmiş gördüğünüz üzere. Sizin makineniz de böyledir yüksek ihtimal. Kesinlikle <laughs> kınamadan önce siz de kendinizinkine bakın derim. Şimdi bunu yıkamadan önce bir içine iyice bakmak istiyorum. İç kısmına baktığımda bir şey çıkmadı. Bunu da yıkadım. Şimdi tekrar takıyorum. İnşallah bu anlık kirler yüzünden o uyarıyı veriyordur diyelim. Bir de arkadaki borunun içinde bir şey var mı diye bakmamız gerekir. Şimdi bunu geri takalım. Yine o çıtlarıyla birlikte takacağız. Bazen kolay görünen şeyler zor olabiliyor. Bir saniye, yönünü değiştirsek yok. Altta yeri varmış. Şöyle. Evet. Şu anlık boru kısmına bakamayacağım ama alt kısmı sizin de temizlemenizi öneririm. Özellikle eşyalarınızdan tokadır, bir işte iptir vesaire kaybolduysa genelde o alt kısımdan çıkabilir. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.